Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar Peygamberimizin Hayatı yeni ders kitabımızın birinci dönem birinci sınav tekrarını yapacağız. Ardından sizlere on tane maarif sistemine uygun soru çözeceğiz. Birinci ünitemizde peki neler vardı? Peygamber Efendimizin İslam'ı tebliğ sürecindeki en zorlu anlarından birisi Taif. Yani bu zorluğun nasıl bir sabır ve merhametle zafere dönüştüğünü anlatan güzel bir konu. Taif'ten bahsedeceğiz. Öncelikle ünitemizin ana konuları sevgili arkadaşlar Taif. Taif'in genel durumuna bir bakalım. Hiç duydunuz mu Taif? Hocam nereden duyalım? Sizden duyduk. Taif, Hicaz bölgesindeki Mekke ve Medine'den sonraki en önemli şehir. Peygamberimizin İslam'ı anlatmaya gittiği, taşlandığı şehir. Ha, şimdi anladık diyenler var. Bravo. Şimdi İslam öncesi Taif, Hicaz'daki Mekke, Medine birlikte ön, en önemli şehirlerden biri. Ancak zengin bir şehir. Zenginlerin şehri. Mekke'nin sayfiyesi, yazlığı olarak bilinen bir şehir. Mekke'ye yaklaşık doksan kilometre uzaklıkta serin iklimi var, verimli toprakları var, su kaynakları var. Mekke bunun tam tersi değil mi? Ticaretten dışında tarım yoktu, su yoktu, verimli toprakları yoktu. Bu yüzden Taif verimli toprakları sayesinde özellikle de üzüm ve zeytin yetiştiriciliği alanında çok gelişiyor. Mekkelilerle Taifler arasında hem akrabalık bağları var hem de güçlü ticari ilişkiler var. Yani birbirlerine ürettiklerini satıyorlar. Mekkeliler Taif'i bir yazlık olarak kullanıyorlar. Taifliler de ne yapıyorlar? Bu ürünleri Mekke'ye getirip satıyorlar, para kazanıyorlar. İşte şehirde Sakif denen bir kabile var. Onlar yönetime sahip. Onların putları var. Putlara tapıyorlar. En büyük putları da Lat. Yani şirk inancına sahipler. Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş birde Mekke'de doğdu. altı yüz on yılında, yani kırk yaşına geldiğinde peygamber oluyor. altı yüz on yılında. Peygamberliğinin bakın altı yüz yirminci yılında, yani peygamberliğinden on yıl sonra Mekke'de Müslümanlara yönelik baskıların artması nedeniyle ve Müslümanlara uygulanan üç yıllık boykot var. Konuşmak, alışveriş yapmak, evlenmek hepsi yasaktı Müslümanlarla. Müslümanlar ona da sabrediyorlar. İşte Peygamberimizin en büyük destekçileri dediğimiz eşi Hazreti Hatice, amcası Ebu Talip sırayla aynı yılda ard arda vefat etmeleri Peygamberimizin hüzün yılı ismi verdiğimiz bu yılda Peygamberimizi üzüyor tabii ki. O da İslam'ı anlatmak için Mekkeliler madem İslam'ı kabul etmiyorlar ben de bunu başka yerlerde anlatayım diye bir arayışa yöneltiyor. Ve İslam'ı anlatmak, tebliğ etmek için Müslümanların dinlerini rahat bir şekilde yaşayabilecekleri bir ortam sağlamak için yardımcısı Zeyd bin Harise'yi de alıyor, Taif'e gidiyorlar. doksan kilometrelik yoldan sonra Taif'e varıyorlar, İslam'ı anlatıyorlar.
Peki Taifler ne yapmış? Kabul etmişler mi? Ah keşke etseler ama Peygamberimiz Taif'te yaklaşık bir ay boyunca şehrin yöneticileriyle, ileri gelenleriyle görüşüyor. Peygamber olduğunu, dine inanmaları gerektiğini. Bu yüzden Amr bin Umeyr var orada. Üç oğluyla Peygamberimizle görüşüyor onlar. Ancak onlar Mekkelilerle diyorlar bizim ticari ilişkimiz var, siyasi bağlarımız var. Onlarla dindaşız, aynı dine inanıyoruz. Yani onlar da puta tapıyor, biz de puta tapıyoruz. Onlar kabul etmediyse biz niye edelim diye Peygamberimizi reddediyorlar, İslam'ı reddediyorlar. Bununla da kalmıyorlar maalesef, Peygamberimizle alay ediyorlar. Hatta ve hatta halkını, kölelerini, zibidilerini, züppelerini Peygamberimizin üzerine salıyorlar ve taşlatıyorlar. Taşlayarak Peygamberimizi ve Zeyd'i şehirden çıkarıyorlar ki ayakları kanlar içinde kalan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed bir bağa sığınmak zorunda kalıyor ki onların bu baskısından, zulmünden kurtulayım diye. Şimdi burada tabii ki Allah'ın Resulü, Habibullah'ı, son elçisi Hazreti Muhammed'e büyük bir saygısızlık var. Mekkelilerin yapmadığı saygısızlığı Taifliler yapıyor. Düşünün, şehrinize birisi gelmiş, bir düşünce anlatıyor, bir din anlatıyor. Kabul etmeyebilirsiniz. Tabii ki dinde zorlama yok. Ama taşlayarak mı kovulur insan ya? Al gelsin onların kafasına bu tokmak. İşte tüm bu zorluklar altında Hazreti Muhammed kendisine eziyet eden insanlar için beddua etmiyor. Belki etseydi tabii ki Allah onun bedduasını anında kabul eder, Taiflileri yerin dibine batırırdı. Tam tersine Cebrail aleyhisselam şöyle buyuruyor. Diyor ki dilersen bu iki dağı onların üzerine kapatayım. Yani sen olsan ben olsak tabii ki hemen Cebrail aleyhisselam hemen onları gebert derdik değil mi? Ancak Peygamberimiz Allah Resulü hayır diyor. Ben Allah'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve Allah'a hiçbir şey ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim diyerek onların geleceklerini düşünüyor, çocuklarını düşünüyor ve işte onlara ne kadar merhametli olduğunu ispatlıyor. Tabi bu esnada sığındığı bağ sahibi Utbe ve Şeybe'nin Hristiyan bir kölesi varmış. Attas isminde köle. Ne yapıyor? Peygamberimizin bu özelliklerini, bu davranışlarını görünce köle Müslüman oluyor. Ama Mekke'nin zalimleri gibi Taif'in zalimleri de o an Müslüman olmuyorlar. İşte bu olay yolculuğun tek olumlu sonucu, yani bir kişinin hidayete ermesiyle Taif yolculuğu sona eriyor. Peki Taifliler nasıl Müslüman oluyor? İslamlaşma süreci nasıldır derseniz, Taif'in İslam'ı kabulü bu olaydan yıllar sonra gerçekleşiyor. Yani ardından gidelim de acaba İslam nedir, Muhammed ne anlatıyor dememişler. Şimdi Müslümanlara karşı düşmanlık var. Taifliler Bedir Savaşı'nda, Uhud Savaşı'nda, Hendek Savaşı'nda, yani ilk üç savaşta dindaşları, aynı dine inandıkları Mekkeli müşriklerin yanında yer alıyorlar. Onlarla beraber saf tutuyorlar. Şu anda Yahudilerle din düşmanlarının Gazze'de birleştiği gibi.
altı yüz yirmi sekiz yılında, bakın altı yüz yirmiden yirmi sekize, yani sekiz yıl sonra Hudeybiye Barış Antlaşması yapılıyor. İşte bu anlaşmayla barış ortamı sağlanıyor. Taiflerin ticaret yollarının güvenliği açısından bu anlaşma çok önemliydi. Anlaşmada onlarla ilgili bir madde de yer alıyor. Çünkü Taifler üretiyorlar, ticaret yapıyorlardı. Ve altı yüz otuz Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethinden sonra artık Müslümanlar altı yüz yirmi ikide kovuldukları, zorla çıkarıldıkları, Medine'ye hicret etmek zorunda kaldıkları Mekke'yi savaşsız bir şekilde fethediyor. Hazreti Muhammed herkesi affediyor. İşte İslam ordusunun sıradaki hedefi nere olacak o zaman? Taif olacak. doksan kilometre uzaktaki Taif. Şimdi Hevazin kabilesiyle birleşerek Müslümanlara karşı Huneyn'de Taifliler yine savaşıyorlar. Yani Müslüman olmak istemiyorlar. Savaşta yenilince de Taif kalesine sığınıyorlar, kaleyi kilitliyorlar. Hadi gelin diyorlar, bizi yenin. Yenebiliyor Müslümanlar tabii ki. Şimdi Peygamberimiz kaleyi kuşatıyor ancak fethin zor olacağını anlayınca kuşatmayı kaldırıyor. Çünkü nasıl olsa artık bunlar haddini bildi, ileride kendiliğinden Müslüman olacaklar diye. İslam tarihinde altı yüz otuz yılı heyetler yılıdır. Buna Senedül Vüfud deniyor. Yani Peygamberimiz Medine'de İslam devletini kurdu. Müslümanların sayısı arttı. İslam güçlendi. Müslümanlar güçlendi. Çevre kabilelerden Peygamberimizle görüşmek isteyenler oluyor. Geliyorlar, gidiyorlar. İşte buna heyetler yılı deniyor. Çevredeki kabilelerin de Müslüman olması ve ticari baskılar sonucu Taifliler artık Medine'ye bir heyet göndermek zorunda kalıyorlar ve İslam'ı kabul etmeye ikna olduklarını söylüyorlar. Ancak hala direniyorlar. Ulan ne kadar da inat insanlarmış değil mi? Diyorlar ki tamam biz Müslüman olalım ama namaz kılmayalım. Zekat da vermeyelim. Bakın hem zenginler hem ticaret yapıyorlar. Ne diyorlar? Biz enayi miyiz? Fakirlere niye zekat vereceğiz? Bunlardan diyor bizi muaf tut. Ve putları var ya hani Lat, ona diyor dokunmayın. O bizim putumuz. Peygamberimiz bu şartların çoğunu kabul etmiyor. Fakat onlara karşı anlayışlı davranıyor. Zamanla zaten İslam'ı anlayacaklarını, Kur'an okudukları zaman işte namazda kılacaklarını, zekat da vereceklerini, putlara da tapmayacaklarını düşünerek onlara dinimizi anlatıyor ve Taif halkı artık İslam'ı kabul edip Müslüman oluyorlar. Ama tabii ki zorlu bir süreçten sonra. Şimdi bu ders kitabımızla ilgili, yeni kitabımızla ilgili sizlere örnek sorular çözelim. Birinci sorumuz gelsin. İslam öncesi dönemde Taif'in coğrafi, ekonomik ve dini yapısını Mekke ile karşılaştırarak bu iki şehir arasındaki rekabet ve işbirliği dinamiklerini açıklayınız. Hocam biz nereden bilelim ya? Nasıl açıklayalım diyenler var. O zaman sus ve dinle. Açıklıyorum. Bakın.
Taif'in iklimi serindi. Toprakları verimliydi. Tarım yapılıyordu. Böylece ekonomik olarak gelişmişti. Mekke neydi? Sıcaktı, çöl iklimi vardı. Onlar da ticaret yapıyorlardı. Şimdi Taif'te Lat putu vardı. Kabe'ye rakip bir hac merkezi aslında olmak istiyorlardı. Aynı Ebrehe gibi. Dolayısıyla Mekke ile dini bir rekabet içindelerdi. Buna rağmen Mekkelilerin Taif'i yazlık olarak kullanması, Taiflerin tarım ürünlerini Mekke panayırlarına satması gibi unsurlar tabii ki Mekke ile Taif arasında güçlü bir ekonomik işbirliği olduğunu gösteriyor. Geldik ikinci sorumuza. Zor değil sorularımız, oldukça kolay yorum soruları. Az bilgi çok yorum. Peygamber Efendimiz'i hüzün yılının ardından Taif'e gitmeye yönelten siyasi, sosyal ve kişisel sebepleri analiz ediniz. Şimdi kişisel sebebi şudur. En büyük destekçisi kimdi? Amcası Ebu Talip. Ve İslam'a ve Müslümanlara en büyük yardımı eşi Hazreti Hatice sağlıyordu. Bu ikisinin vefat etmesi ard ardına tabii ki Peygamberimizi üzmüştür, yalnız bırakmıştır. Sosyal ve siyasi sebepler ise Ebu Talib'in amcasının vefatıyla kabile koruması, değil mi? Kureyş'in koruması zayıflıyor. Mekkeli müşriklerin baskı zulümleri artık artıyor. İslam'ın tebliğ için Mekke'de alan daralıyor. Müslümanlar artık yaşayamaz duruma geliyor. Gazze gibi oluyor o zamanki. İşte bu durum hem İslam'ı yaymak hem de Müslümanlar için güvenli bir yurt bulmak amacıyla yeni bir merkezi yönlendiriyor. O da neresidir? Taif oluyor. Üçüncü sorumuz. Taif liderlerinin Hazreti Peygamber'in İslam'a davetini reddetmelerinin altında yatan ekonomik ve siyasi çıkarlar. Şimdi tabii ki bunu düşünüyorlar. Neydi endişeleri? Mekke'nin hakim kabilesi Kureyş'ti biliyorsunuz. Onlarla güçlü ticari ilişkileri vardı, siyasi bağları vardı. Biz Müslüman olursak bunu kaybederiz dediler. Kendi çaplarında haklılar. Ve böylece İslam'ı kabul etmeleri Kureyş ile olan ittifaklarını bozabilir. Bu da onların hem ticari gelirlerini hem de siyasi konumlarını tehlikeye atar demişlerdi. Bu yüzden İslam davetini kendi menfaatlerine uygun olmadığı için kabul etmiyorlar. Gelsin dördüncü sorumuz. Hazreti Peygamber'in Taif'te gördüğü ağır zulme rağmen kendisini taşlayanlar için beddua etmek yerine dua etmesini Peygamberimizin liderlik vasıfları ve tebliğ metodu açısından yorumlayınız. Şu anda bizler en ufak bir dokunan olsa Allah belanı ver demeyin arkadaşlar. Bakın bizler de merhametli olalım. Peygamberimize örnek alalım. İnsanlar hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı tövbe edenler, özür dileyenlerdir. Tamam mı? Unutmuyoruz bunu. Bu olay tabii ki Peygamberimizin merhametini, affediciliğini, sabrını bize gösteriyor. Lider olarak anlık öfkeyle, intikam duygusuyla hareket etmek yerine o ne yapıyor? Davasının uzun vadeli hedeflerini anlatıyor. Diyelim Cebrail'in teklifini kabul etseydi şu anda kitaplarımıza ne diyecektik? Taiflileri Peygamberimiz beddua edip yok etmiş. İşte tebliğ metodu açısından kapıları tamamen kapatmıyor. Gelecek nesillerine ümit bağlıyor değil mi? Bu insanları kazanmaya odaklı, umut ve merhamet temeli bir yaklaşımdır. Mesela okullarda öğretmenlerimiz öyle değil mi? Hata yapanlar devamlı affederler, uyarırlar. Niye? İleride düzelir diye.
Şimdi beşinci sorumuz şöyle. Taif yolculuğunun en zor anında Hristiyan bir köle olan Atlas'ın Müslüman olması hadisesinin sembolik anlamı ve tebliğdeki önemini değerlendiriniz diyor. Çok önemli. Zaten tek kârı buydu değil mi? Sembolik olarak şöyle diyebiliriz. En karanlık, en umutsuz bir anda Allah'ın bir kapı açabileceğini bize gösteriyor. Allah bizimle. Şehrin liderleri halkı daveti reddederken toplumun en altında yer alan yabancı bir kölenin iman etmesi hidayetin makam, mevki, soy ile değil, ne ile? Kalbin samimiyetiyle ilgili olduğunu bize gösteriyor ki işte bu tebliğ açısından hiçbir bireyin küçümsenmemesi gerektiğini, en beklenmedik kişilerden anında olumlu sonuçlar çıkacağı için bize bir umut ışığıdır. O yüzden ümitsiz değiliz, ümitsizsiniz. Evet, altıncı sorumuz. Huneyn gazvesi ve ardından gelen Taif kuşatması Taif'in İslamlaşma sürecini nasıl etkiliyor? Şimdi Huneyn gazvesindeki yenilgileri tabii ki Taiflerin askeri gücünü kırıyor, onları savunmaya çekilmeye zorluyor. Taif kuşatması ise kale savunmasının ne kadar güçlü olduğunu bize gösterse de kuşatmanın kaldırılması peygamberimizin güç kullanmak yerine onların kalplerini fethedilmesiyle ortaya çıkıyor değil mi? İlla da savaş değil, kalpleri savaşmadan da fethedebilirsiniz. Bu olaylar Taiflerin askeri olarak Müslümanlarla baş edemeyeceklerini, çevredeki kabilelerin de İslam'a girmesiyle artık yalnızlaştıklarını, dolayısıyla diplomatik çözüm arayarak heyet göndererek şartlı da olsa zorunlu olarak İslam'ı kabul etmelerine yöneltiyor. Yedinci sorumuz. Heyetler yılında Medine'ye gelen Taif heyetinin İslam'ı kabul ederken öne sürdüğü şartlar onların o anki sosyal ve dini durumlar hakkında bize ne gibi ipuçları veriyor? Hocam nereden bilelim? O zaman anlatıyorum bakın. Onlar diyorlar ki lata dokunulmayın, namaz kılmayalım, zekat vermeyelim. Putperest geleneklerinin, cahiliye adetlerine ne kadar bağlı olduklarını bize gösteriyor ki İslam'ın ibadetlerini bir yük olarak görüyorlar. Çünkü puta varıyorlar ya da varmıyorlar. Herhangi bir konuşması ya da kârı, zararı yok. Dolayısıyla dinin özünden çok siyasi bir teslimiyet olarak yaklaştıklarını onlara gösteriyor. Yani kalben Allah'a inanmak yerine şeklen putlara taparız diyorlar. Bu onların köklü inanç ve alışkanlıklarını bir anda terk etmenin ne kadar zor olduğunu, toplumsal dönüşümün zamanı yayılan bir süreç olduğunu bize gösteriyor. Sekizinci sorumuz. Hazreti Peygamber'in Taif heyetinin bazı şartlarını reddederken onlara karşı genel olarak esnek davranmasının ardındaki hikmet ne olabilir? Değil mi? Burada Peygamber Efendimiz İslam'ın temel esası olan namaz gibi konularda taviz asla vermiyor. Çünkü bunlar dinin direği. Peygamberimiz onları değiştiremez. Ancak öşür yani tarım vergisi, cihada katılma, yani diyorlar ki biz savaşmayız da diyorlar. Ama Müslümanlara karşı savaşıyordunuz. Ama şimdi vazgeçmişler. Geçici muafiyetler tanıyor. Neden? Çünkü onların İslam'a kalplerinin ısınması için zamana ihtiyaç var. Onlara işte pedagojik bir yaklaşım sergiliyor ki ürkütmemek, kaçırmak olmasın. Onlar İslam dairesine zamanla alışıp güzellikleri görüp kendiliğinden kalplerini fethederiz diye.
Şimdi dokuzuncu sınıfta Abdullah bin Cahş seriyesi ile ilgili yaşanan ve müşriklerin savaş bahanesi olarak kullandığı olay anlatılır. Şimdi Abdullah bin Cahş komutasında keşif birliği Nahle denilen yerde bir Kureyş kervanıyla karşılaşıyor. Savaşmanın yasak olduğu haram aylarda olmalarına rağmen bir arbede çıkıyor. Kervandan bir kişi öldürülüyor. Kervan esirlerle birlikte Medine'ye götürülüyor. Müşrikler bu olayı Müslümanlar haram ayda kan döktü diyerek hemen basında, yayında durumlarını paylaşıyorlar. Bedir Savaşı için bu bir bahane olarak kullanılıyor. Ve geldik son sorumuza. Şu ana kadar dersimizi izleyen, gerçekten anlayan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Sınavda da buna benzer sorular gelecek ve tam notlar alacaksınız. Taif'in İslamlaşma sürecini Hazreti Peygamber'in ilk ziyaretindeki reddedilişten yani altı yüz yirmiden heyetin İslam'ın kabul edilişine yani altı yüze kadar geçen on yıllık zaman dilimi içinde sebep sonuç ilişkisi kurarak özetleyiniz. Sevgili arkadaşlar, süreç çok uzun ama hayırla sonuçlanıyor, hidayetle sonuçlanıyor değil mi? altı yüz yirmide şiddetli bir reddediliş var. İşte bu reddedilişin sonucunda Taifler Bedir, Uhud, Hendek'te Müslümanlara karşı savaşıyorlar. Ancak Mekke'nin fethi ve Huneyn'deki yenilgileri onların askeri gücünü kırıyor, yalnızlaştırıyor. İşte bu askeri ve siyasi yalnızlaşmanın bir sonucu olarak ne oluyor? Ticari çıkarlarını da korumak için altı yüz otuzda Peygamberimize Medine heyet gönderiyorlar. İslam'ı şartlı da olsa kabul etmek zorunda kalıyorlar. Dolayısıyla ilk başta çok şiddetli bir direniş göstermelerine rağmen zamanla askeri olarak, siyasi olarak, ekonomik olarak bir başarı elde edemeyince teslim oluyorlar. Böylece hem teslim oluyorlar hem de kurtulmuş oluyorlar. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda bu kitabımızın tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.